Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle ben Ayşe, küçük kardeşim Arda ve benim babam var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir challenge'ımız olacak. Ama bu challenge'ı anlatmadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü siz kanalımıza abone oldukça ve like attıkça biz motivasyon oluyoruz ve çok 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 hızlı siz montaj yapmaya ve çok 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 güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şuradan da bizim Instagram'ımızı bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim renkli ve güzel, renkli ve hızlı bardak oyunumuz var. Gördüğünüz gibi burada bardak resimleri var. Burada herkese teker teker tek renkli <laughs> konuşamadım bardaklar var. Ve onlara her oyuncuya veriliyor.
Evet.
Ondan sonra kart çekip orada bir resim olacak. Mesela gördüğünüz gibi palyaço. Ve o renk sırasına göre dizmemiz gerekiyor. İlk dizen <laughs> zile basıyor ve kartı alıyor.
Evet. Kart alan puanı almış oluyor.
En çok kartı alan o zaman o kazanıyor, değil mi?
Tabii.
En sonunda da bize bence acı bir şey bekleyecek. Öyle bir şey olur mu?
En sonda yani şöyle kaybedenin alnına aptal diye yazılacak. Ve bir gün aptal diye gezecek ortalıkta.
Hmm. Oo.
O yüzden bence kaybetmeyin, kazanın.
<laughs> Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bizim kırmızı böyle zilimiz var. Annemiz bize kart seçmeye izin vermedi.
Evet.
Yani kendisi o yüzden seçecek.
Oradaki en zor kartları bulacak herhalde bizim
Evet.
Aynen aynen.
için özel özel kartlar.
Bizim kanalımızda kolay işler yok.
Hadi bakalım.
Ama Arda için zor olacak. O yüzden Arda kaybedecek.
Bakalım.
Yo, yaparım ben.
Arda sayılmıyor bu arada.
Hayır, sayılacağım.
<laughs>
Bence var ya.
Ben şaka yaptım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bence yani ummadık taş baş yarar derler.
<laughs> Evet.
Bakalım, öyle emin olmayalım hiçbir şeyden.
Yani.
Evet arkadaşlar, hadi.
1, 2, 3.
Aa, bir dakika. Tamam.
Anladım ben ya. Ben anladım.
Allah.
Duruyorsunuz arkadaşlar.
Bitti.
Ben bitti.
Bekleyin. Şimdi İzzet'e bakıyoruz.
Ben yanlış yaptım ya. Şimdi Arda'ya bakınca anladım var ya. Arda aslında sen doğru yaptın da oğlum sanki. Bir şey yanlış yaptın gibi. Bakma,
Bilmiyorum. Dur
Bekleyin,
dur bir dakika.
bakma, anneniz bakacak.
bekleyin, bekleyin.
Dur onu anne çevirecek.
Şimdi kartı çeviriyoruz. İlk başta arkadaşlarımız görsün.
Hadi bakalım.
Kart şu şekilde olacak. Evet.
Kimin doğru kimin?
Denenenen.
Dın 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 dın.
İzzet seninki yanlış.
Benimki yanlış. Doğru, tamam.
Evet.
Şöyle olacaktı arkadaşlar. Tahminimi hemen doğru yapayım. Şöyle. Bu şekilde olmalıydı.
Ayşe seninki doğru mu? Sen cevap ver.
Bence benimki doğru çünkü bunlar üst üste duruyorlar böyle.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ayşe ben zile bastıktan sonra yapmaya devam etti.
Tamam, devam edebilir.
Bakacağız. Edemez, hayır. Ben zile bastıktan Nasıl?
Ama Arda niye devam etti? Arda da devam ediyordu yani, ben o yüzden devam ettim.
Arda yanlış yaptı zaten. Arda'nınki doğru değil.
Ama sen yanlış yapıyorsan o zaman o nasıl yapacak? Mesela diyelim ki.
Bak şimdi zile bence şöyle zile bastığım an herkes bırakacak.
Bitti süre bitti yani. Ben yanlış yaptıysam artık onlar...
Neyse, sonuçta ikiniz de yanlış yaptınız.
Oo, bu da mı yanlış?
Evet, evet. Yani sen yok, Ayşe doğru yaptı. Arda ile sen yanlış yaptınız.
Ayşe doğru yaptı.
O yüzden puan Ayşe'ye gidiyor.
Ayşe kazandı. Tamam.
1-0-0. Haydi
Hadi bakalım.
Evet, devam ediyoruz.
devam edelim.
Koydun mu?
Arda sen açma. Arda!
Tamam ya.
Tamam, açın.
Aha. Aha, aha. Mhm. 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 Ah. Mhm.
Tamam, bir saniye. Ayşe sen şey yapmadın. İkinci Arda oluyor, sonra sen.
Evet, ilk ben.
Çünkü zile basıyorsun bitirdikten sonra.
Hı hı.
Tamam, bitirdim.
Mesela o bastı diyelim, tamam mı?
Mhm.
Siz devam ediyorsun, sen de bitirdin, hemen basıyorsun. Arda da bitirdi, hemen o basıyor.
Tamam, ben de bastım, en sonuncuyum.
Ben gene erken bastım gibi ya.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Arda sen yaptın mı?
Siz hep ilk başlıyorsunuz.
Bak yapma. Bırak.
Ardacığım bak yani bak.
Arda bastın artık.
Tamam.
Arda elendi.
Hayır, Arda benden öğrendi.
Tamam yok. Hayır o ya doğru yap. Bak şimdi dur bir dakika, çocuk yapsın.
Arda bu roundda elendi ama hayır.
Hayır ne var?
Arda beni taklit etti ama. Bu haksızlık.
Hayır.
Bu haksızlık, Arda beni taklit etti.
Hayır ben buradan baktım.
Arda basınca arkadaşlar gördünüz, Arda basınca.
O değil. İzzet'in ne kadar mantıklı bir insan olduğunu bir daha öğreniyorum.
Ama üst üste değildi bu yanlar. Yan yana duruyor.
Yan yana mı duruyor İzzet Allah'ın aşkına? Yani çocuklar bunu ya bırak.
Kesinlikle yan yana duruyor. Neden? Bir dakika. Yaklaşabilir miyiz arkadaşlar? Bakın şimdi.
Bak yan yana mı bu şimdi?
Şimdi bunlar üst üste olması için
Arda sen beni niye taklit ediyorsun?
Seni taklit etmedim.
Evet, sen beni taklit ettin.
Son anda oradan baktım.
üstteki yüzeyin bu düzleme dik olması gerekiyor arkadaşlar. Yani üst tarafının görünmemesi gerekiyor.
Ya İzzet 3 boyut bu Allah'ın aşkına. Çocuklar anladı, bir tek sen anlamadın. Nasıl kafa varsa sende Allah'ın aşkına.
Tamam. İşte çocuklar gibi çalışmıyor demek kafam yani.
Arda kazanıyor.
Harika.
Hadi bakalım çünkü ikincisi yaptı.
Aa pardon, bunu değiştirmeyecektik. Özür diliyorum.
Onun zamanı vardı ama. Hadi bakalım.
Aynen.
Oh shit. Bilmiyorum şu an. Ha tamam, anladım galiba. Aha. Mhm. Evet, ben bastım, Arda hala bir şeyler düşünüyor.
Bas Arda.
Bas Arda'cığım.
Tamam.
Evet.
Açabilirsiniz kartı.
Hadi bakalım. Bu sefer kendime güveniyorum. Çevirebilirsiniz.
İzzet yapıyor. Hadi bakalım.
Evet, ben de.
Tamam, İzzet kazanıyor.
Doreme.
Maşallah yani o kadar da anlaman gerekiyordu İzzet.
<laughs> Ama bizimkiler aynı. Ama ben daha geç bastığım için. Gözüm kaşındı.
Tamam. Açabilirsiniz.
Mhm. Çok güzel bir şey aslında.
Anladım ya ben ya. Çok kolay.
Siyah.
Hız.
Ya sarı nerede?
Arda, ne bekliyoruz?
Heh.
Arda!
Oh shit man.
Hayır, bir dakika, Arda'yı bekliyoruz. Arda sen bakarak yap aşkım.
Ağzını da kapat oğlum arası. <laughs> Dilini de çıkar bakayım.
<laughs>
Harikasın Arda.
Bir saniye.
Bravo.
Doğru anneciğim orası.
Doğru babacığım, doğru.
Hadi.
Tamam, bir tane kaldı.
Arda bize böyle bakıyor, bize de sanki buraya
Tamam. Açabilirsiniz
Ayşe
bakıyormuş gibi.
kartınızı.
aç bakalım hadi.
Tamam, Arda açsın bakalım.
Doğru mu?
Gri mi?
Evet, babanız kazanıyor.
Kartlarını.
Babam şu an hız konusunda kazanıyor bence, o yüzden.
Hızlı olacaksın işte. Bu oyun esprisi bu, yoksa yapılabilecek şeyler ya.
Evet, devam ediyoruz.
Abi ben yapamadım da iki tanesini bu arada.
Ya, yapılabilecek bir şeyler. Kendisi de
Yani sanki.
1, 2, 3.
ya ben hadi.
Hadi bakalım.
O ne ya?
Pa pa para pa, ben anladım.
Oh my god. Oh my shit. O nasıl bir şey? Bunu yapabileceğimi düşünmüyorum şu an. Bir dakika ya. Benim beynim şu an error verdi.
Bekliyorsunuz hep.
Ben de bitirdim.
Tamam, bas o zaman Arda. Tamam.
Benim beyin error verdi şu an.
Arda renkleri karıştı. Ben bir renkleri... <gasps> Aman Allah'ım Arda.
Açabiliriz.
<gasps> Ben de renkleri karıştırdım.
Arda kazandı. Aman Allah'ım.
Arda kazandı.
Arda kazandı ya.
Aa, bir dakika, ben nasıl renkleri karıştırdım?
Ben de karıştırdım.
Evet.
Nasıl karıştırdım?
Baksana ya, böyle bir şey var mı?
<laughs>
Arda aferin oğluma.
Biz nasıl renkleri karıştırdık?
Yok bu saçma sapan hatayı ikimizin aynı anda yapması enteresan bir de yani.
Bakın. Ben ona hiç bakmadım.
Şuna baksanıza.
Karta bakıyorum.
İşte, işte, işte.
Yaklaştırsana Ayşe şöyle bir yan yana koy.
Şuna bakar mısınız?
Bir de aynı yani baksana.
Aynı.
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
Arda, aferin oğluma.
Bakın arkadaşlar, videoda görebilirsiniz. Ben babama hiç bakmadım. Karta bakıyorum.
Bir dakika.
Nasıl hata yaptım?
Hemen başa sarıyoruz. Hemen başa sarıyoruz. Arda'ya ne demiştik? Arda'yı katmasak mı ki demiştik ama arkadaşlar iki tane adamın koskoca kartı var yani.
Aşkım benim.
Helal.
Aynen öyle.
Ay, Arda Arda.
Devam ediyoruz.
Evet. O nasıl?
Aa, anladım ya ben yine.
O nasıl gitti?
Ayşe bekliyorsun artık.
İnşallah doğrudur.
Dokunamazsın. Arda bas eğer bittiyse.
Hadi.
Tamam, aç bakalım.
Aç aç.
Çevir bakalım.
Bir saniye, bir saniye.
Hayır, bitti, bastın.
Bitti bitti bitti, bastın.
Pa pa para pa.
Paçimu neden?
Var, neden?
Neden bakalım.
Neden? Nedenini öğrenebilir miyiz?
Tamam, şu doğru.
Kimse kazanamadı.
Hadi bakalım. Bu arada benim hala iki kartım var.
Benim de.
Arda'nın da.
Arda hadi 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 hadi.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Evet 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 evet. Kafam karıştı şu an. Ne oluyor? Neden yaşıyorum ben? Oh my shit man.
Arda yap yap aşkım.
Biz de yeniden aynı hatayı yapıyormuşuz ya biz de.
Renkler doğru değil mi?
<laughs> Ama doğru galiba Arda. Arda sen direkt kaybettin. Babamız kazandı bu kartı gördüğünüz gibi.
Ben de.
Çünkü neden? Çünkü ben her zamanki gibi çok yavaşım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve annemiz bize bir kart verdi. Evet, hemen kurmaya başladım. Dur, ne oluyor ya, bunlar dandik.
Bu sefer oyunun kafasına göre gideceğim. Ve deneyeceğim şansımı.
Bas Arda.
Ben kazandım.
Oo. Oo. Hayır.
Neden?
Dur Arda bekle Arda.
Hayır.
Arda kazandı valla.
Arda kazandı.
Çünkü ikinci o zile bastı Ayşe'cim.
Ha?
Bir defa bak şunu düz
Ne?
Evet.
yapmış bak.
Ayşe zile bastı.
Hayır.
En son sen zile bastın Ayşe, ben biliyorum.
Hayır ya.
Ya biz bunu şey yapacağız tamam. Ama zile basan İzzet sen söyle. Zile kim bastı?
Ben hatırlamıyorum. Sanki Ayşe bastı diye hatırlıyorum.
Ben hatırlıyorum, ben burada adminim. Hayır. Ne alakası var?
İyi tamam, ben her zaman gibi şey.
Ama bir dakika zaten bir dakika arkadaşlar. Şimdi burada doğruysa eğer konu. Şimdi bak seninki çapraz.
Arda'nınki zaten bak Ayşe böyle koydu.
Sen üçgen koymuşsun.
Bak Arda nasıl koydu.
Benimki zaten beni saymıyorum.
Bak benim seninkine.
Arda'nınki doğru bence.
Evet.
Yani doğruysa doğruya doğru.
İyi tamam Arda'cığım, al.
Çünkü sen şöyle koydun bak üçgen.
Tamam, olabilir. Evet, devam ediyoruz. Evet evet, hoppa.
Hadi bak.
Oy.
Kartta sonra şey bittikten sonra böyle gösterir misiniz?
Ha, kolay bu, anladım.
Okey.
Kırmızı, mavi, siyah. Bence böyle olacak. Böyle.
Arda bitirdiysen zile basmayı unutma.
Tam tersi bence. Arkadaşlar şemsiyeyi düşünün.
Arda bekle.
Bastı.
Bitti. Evet, açıyoruz.
Aç.
<laughs> Şemsiyeyi düşün aşkım.
Oh my shit. Aa, bu da şemsiye. Ne oluyor yani?
Ama şemsiye nasıl bakıyor sana? Bak şimdi şemsiye siyah taraf sende olacak bak.
Şunu gösterir misin?
Şey pardon, kırmızı taraf ki 3 boyut düşünürsen yani şu yeşil taraf arka tarafta kalacak. Sana doğru gelmeyecek.
Aa tamam, ben de yap.
Tamam İzzet kazanıyor.
Tam mühendis, sadece mühendislik işi yani.
Yani o kadar da bir artımız olsun yani.
Evet evet evet.
Aa, anladım ya.
Sarı, mavi, yeşil, kırmızı, siyah.
Devam ediyor muyuz? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet. Ben hazırım bence. Sorun olmasın diye.
Kırmızı, yeşil, mavi.
Evet. Arda bozma.
Babamdan önce bastım.
Tamam.
Evet, açıyoruz.
Bir dakika ben yanlış yaptım ya yine.
Tamam zaten sen şey dur.
Maalesef. Siz zaten gidin yani.
Sen artık şey.
Siyah liste. Ben kazandım.
Ayşe kazandı. Kartı da gösterin.
Gördüğünüz gibi böyle.
Aa, nasıl çapraz yere yapmışım.
Şarkısından. Hayır.
Hayır doğru yaptı Arda'cığım.
Yok doğru oldu.
Bu da kendisinin inandı.
Bu sefer doğru oldu.
<laughs>
Hak, hukuk her zaman
Şimdi dokunmak
Evet.
geçerli.
yasak. Dokunmuyorsunuz.
Neye dokunmuyoruz?
Evet evet.
Yani nasıl kaldıysa öyle kalıyor. Devam ediyoruz.
Ha, ben de ağzımızla falan yapacağız zannettim.
Arda sana denelim. Oo, annemize keşke bir söylemeseydiniz.
Kırmızı.
Acaba oyunun sonunda aptal kim olacak?
<laughs> Arda'nın beyni. Ne oluyor?
Hadi bakalım.
Error verdi. Evet hadi.
Hadi Arda, hadi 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 hadi.
Ya kafasını karıştırmayın çocuğun. Zile bas Arda.
Zile bas, bastım.
Sonuçlar hakemimiz değil mi Ayşe?
Sonuçta. Siz kazanıyorsunuz, evet.
Ben mi kazandım? Oo, süper.
Şuna bakar mısınız? Babamda bayağı var. <laughs>
Hadi.
İkinci nasıl şey?
İkinci mi?
Evet. Böyle palyaço.
Palyaço mu?
Paylaş.
Evet. Arda sen palyaçoları seviyor musun?
Fazla değil. Onun ağzına yapıştı.
Hadi bakalım.
Evet.
Oo, bu biraz kasıcı kısıcı.
Aa, kolay ya, anladım.
Evet. Şu an beynim çalışmamak üzere. <laughs> Kırsaydınız.
Kıracak mı? Kırılmıyor zil işte.
<laughs>
İzzet o düşmüş de öyle sayılmaz. Onu kaldır orada.
Hayır, kolum çarptı ama.
Ama
Fark etmez.
Ama hayır, kolum çarptı yani.
hayır, o zile basmadan bastı ve kolu çarptı yani, o yüzden yani.
Kolu kırıldı.
Hayır bastım. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Evet.
Hazır mısınız?
Bir dakika, benimki düşmüş.
Ben hazırım.
Benimki öyleydi. Bana ne düştü sadece. Benimki de öyle.
Tabii tabii.
Ciddi diyorum.
Ben kazandım zaten.
İzzet.
Aa, tamam alın yani ama benimki de öyleydi.
Ama ben kazandım zaten bak Ayşem. Bot kazandım yani. Ona göre.
Tamam.
Haydi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Ve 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 ve.
Siyahın üstünde yeşil kırmızı.
Ay.
Ya bu şimdi nasıl abicim ya? Bir dakika ya. Siyah var. Yeşil kırmızı tamam. Mavi. Ya renk körü oldum anasını satayım ya. Ya tamam şimdi bunlar böyle. Eyvallah. Siyahın üstüne nasıl koyacağız bunları yani? What? Ben yapıyorum arkadaşlar. Ben <laughs> yani anladığımı yapıyorum bu arada. Anladığımı yapacağım ya. Neyse.
Anladım.
Tamam bir dakika.
Hadi Arda'cığım yap.
What?
Aa, boş verin böyle.
Önce ben yaptım.
Bak herkesin farklı.
Aa ben unuttum ya.
Aa.
Tamam Ayşe ve İzzet ve Arda.
Zaten siz renk karıştırdınız.
Basmayı unuttum ben.
Siz renk karıştırdınız. Ben kazandım.
Aynen öyle.
Ha abla ben kazandım.
Siz nasıl renk karıştırdınız?
Abla ben senden ilk
Arda ben ilk
Hayır.
Hayır, Ayşe
bastım.
Ayşe bastı.
bastı önce.
Hadi yalanla hayat olmuyor, düşünüyor musun?
Yalan dolan.
Bir gösterir misiniz onu?
Evet, gördüğünüz gibi burada benimkine benziyor.
Ne vardı? Araba mı vardı? Bir bakalım.
Evet, şurada böyle araba kamyonumuz var.
Ama beyin var ya arkadaşlar, gerçekten nasıl çalışıyor ya.
Çevir bakayım onu.
Beyin gerçekten çok farklı.
Böyle. Ya siz nasıl renk karıştırıyorsunuz? Renk körü mü oldunuz? Ama babamızın bayağı var kartı. Benim o kadar yok.
Hadi devam ediyoruz.
Senin kaçın?
Şimdi bakın arkadaşlar nasıl yaptığıma bakın.
Annemiz babamıza.
Havalara bak havalara.
Bence burada bir yanlışlık var.
İnşallah yapamazsın.
Böyle diyorum bence.
Arda yaptı. Ayşe'den de bastın. İzzet sen basıyor musun?
Bastım.
Ama yani gücü de kırıcı kaldı ama. Don. İzzet de sizinki yanlış.
İzzet yanlış. O tam tersi olacaktı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Zaten bak ben biliyordum tersi şey. Çünkü o ucu altta İzzet.
Bir dakika.
Bak şu siyahla şeyi al bak.
Balonumuz.
Sen bak babanın bak mantığına bak Allah'ın aşkına. Arkadaşlar bak görüyorsunuz değil mi bak. Kırmızı, mavi, sarı değil mi? Yani belli.
Kırmızı mavi sarı, tamam.
Altta da siyah ve yeşil. Adam tam tersini yapıyor bak.
Bana bakar mısınız? Bu ne?
Tamam o kartı ben kazanıyorum.
Bu ne?
Keşke ben de bu oyunu oynayabilseydim de size hepinize.
Evet.
Ama arkadaşlar benimkini de bir değerlendirir misiniz ya?
Annemiz de çok havalılar geliyor.
Sanki ufaktan doğru gibi yani.
Evet. Dur, gözüm
Bir yaklaştırsana
Ufaktan doğru değil.
kaşınıyor.
bir yaklaştırsana buraya.
Alerji gitti galiba.
Buraya bir yaklaştır.
Arda dur, önüme çok gelme, sakin ol.
Bunu da bir değerlendirmenizi istiyorum ya. Bu bence doğru gibi yani. Karta göre.
Bence ben kazandım daha fazla yani.
Neyse. Bunu bir değerlendirelim
Evet, devam ediyoruz.
Bu arada ben seni yaklaştırdım.
arkadaşlar. Tamam. Beni mi?
Evet.
Hadi bak. O ne oldu? Bir dakika ya.
Tamam.
Ya yavaş dediysek bu kadar değil Arda. Bir gelmeyin üstüme.
Ben
Beni
İzzet kart, İzzet yok,
bittim.
bekleyeceksin.
kaybettin.
Hayır, benim Arda'yı bekliyorsun, beni beklemiyorsun.
Hadi.
Sen çünkü sayılmıyor.
Bitti zamanınız.
Hayır olmaz. Bir dakika, neymiş o?
<laughs> Hadi.
Yavaş yavaş yapacağım. Hiç acelem yok.
La la le. Galiba doğru.
Bence öyle değil. Bir dakika, bir süre var değil mi?
Var.
Bir dakikanız var.
Biraz bekleyin.
Arda dokunma artık. Arda dokunma.
Arda zile bastın.
Arda. Az önceki gibi koy. Hayır.
Aa, bakın bakın bakın, Arda benim yaptığımı yapıyor.
Hayır, hayır.
Aynısını yapıyor.
Yok, az önce tamam ben biliyorum nasıl durduğunu. Yanlış ya doğru olduğunu ben söylerim onu.
Sen benim yaptığımı niye yapıyorsun ya?
Sen zaten öyle durmuyorsun sen de Ayşe.
Evet. Ben yaptım.
Hadi açın.
Zile de basayım.
Arda'nınki doğru. Tamam. Arda az önceki senin ilk yaptığın daha doğruydu ve o sayılıyor zaten. Arda kazanıyor.
Helal olsun Arda. Tebrik ediyorum seni.
Pa pa para pa.
Hadi Arda.
Çünkü <laughs> renk körü.
Ha. Pa pa para pa.
Ya Ayşe nasıl kazandırmaya izin veriyorsun ya?
Bu renk körü.
Tamam.
Bu yanlış yaptı arkadaşlar. Renk körü.
Ya ben gidiyorum ya. Vallahi ben gidiyorum.
<laughs>
Vallahi gideceğim, bu ne ya? Ya bu nasıl bir kafa yaşıyor ya?
Pa pa para.
Renk körü.
Bu nasıl bir kafa ya? Yok böyle bir şey ya.
Abla dur.
Pardon arkadaşlar.
İşte.
Lan böyle de olmuyor ki. Böyle böyle koyacağım da böyle de olmuyor.
Abla ben kazandım. Abla ters
Tutmuyor renk.
Da ne?
koydu.
Abla Ayşe sen de kaybettin.
Renk körü arkadaşlar.
Arda kazanıyor. Aferin oğluma.
Nasıl ters koydum?
Çünkü üstte, hayır üstte kırmızı olacaktı Ayşe.
Bu öyle olacak mı?
Sen sarı üstünde bak.
Ya sarı üstte. Ay işte sen de var ya.
Arda kazanıyor. Aferin oğluma.
Ay baba.
Hız ve dikkat. Bravo.
Evet.
Ne oldu ya size?
Kırmızı.
Kartları da göstermeyi unutmayın ekrana.
Kırmızı, mavi.
Tamam. Dur bir dakika, ben renk körüyüm.
Sarı.
Bas Arda. Aa, Arda kazandı. Arda kazandı.
Tamam bakalım bir dakika, nerede Arda kazandı yani?
Tamam tamam hadi.
Nereden biliyorsunuz?
Oğlum yani bu kadar.
Evet, Arda kazanıyor. <laughs> Ardacığım alabilirsin.
Arda kazanmadı, baksanıza.
Ya tamam, sen değiştirdin az önce. Hadi bakalım.
Şöyle Arda kazanmadı ama.
<laughs> Arda kazanamadı.
Hayır, dokunmuyorsunuz, öyle koyuyorsun.
Arda kazanmadı ama ya. Arda kazanmadı ya.
<laughs> Arada benim.
Arda kazanmadı ya.
<laughs> Hadi bana ver.
Şimdi kırmızının üstüne sarı.
Oo. Bir dakika.
Arda bas.
Yeşilin üstüne mavi.
Bir dakika ya, ne oldu?
Siyah.
Ben niye anlamadım? Ben...
Tamam, sen devam etsene.
Aa,
Baba. Renk körü müsün?
Çevir bakayım.
Arda mı bastı önce?
Evet. Arda kazandı.
gördüğünüz gibi Arda kazandı.
Lan ben bir dakika bir dakika, ben gene yanlış yapmışım bak, rengi getirsene.
Bakayım.
Şuna bak şuna.
<laughs> Sen ters. <laughs> Son round sizin aranızda kim kalırsa Arda'yla oynuyor.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Dın dın.
Final mi sonra?
Evet.
Hadi bak.
Ayşe şimdi kazanırsa o zaman o lider oluyor. Sonra kaybedeni.
Evet, ne yapıyorsunuz?
İzzet hadi.
Ha başlıyor. Bir dakika bir dakika, sayılmaz lütfen. Bir dakika.
Bana ne?
Ya ama sayılmaz ya.
Hayır, hayır bize ne? Yok, biz dedik ya 1 2 3 başladık diye. Başladık dedik yani.
Arkadaşlar ben kazandım. Ay dur. Ben kazandım.
Ama sen kendinden emin gibi çevirdin kartı, olmaz.
Bak emin misin? Bir dakika bakalım. Sarı. Evet, evet tamam.
Ben her zaman kendimden eminim.
Şimdi Arda ile İzzet oynuyor.
Ya ben arkadaşım bir saniye bir saniye bir dakika ya.
Görüşmek üzere, bay bay.
Ya ben burada kafamı topluyordum. Final final dediniz. Ben kafamı biraz rahatlatmaya çalışıyorum.
Tamam tamam hadi hadi uzatma hadi. <laughs>
Reklamı arkadaşlar.
Bu sene.
Şimdi arkadaşlar ikisi de kazanamadı.
Evet.
O yüzden şimdi taş, kağıt, makasla kim kazanırsa o
Bir şey daha ekliyorum o zaman.
Kim kaybederse.
kim kaybederse aptal olur hadi.
Gözümüz kapalı yapıyoruz taş kağıt.
Tamam.
Evet bence. Arkamızda.
Hadi bakalım.
Arda sen hep böyle yapıyorsun.
Hadi göz kapalı.
Arda böyle bir ilk birisi yap.
Göz kapalı. Taş, kağıt, makas.
Arda ben seni biliyorum. Hayır, devam.
Ya, bir dakika bir dakika.
Devam ediyorsun.
Elini çek, elini çek. Gözüm kapatacağız zaten.
Elini çek Ayşe.
Hayır, göz kapalı.
Evet.
Arda biliyorum ben ya.
Kamerada görüyor her şey. Taş, kağıt, makas.
Devam.
Evet hadi.
Taş, kağıt, makas.
Devam.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
İzzet kaybetti değil mi?
Hayır, Arda kaybetti.
Arda kaybetti.
Ya aptal olmak istemiyorum.
Aa, aşkım
Oh.
Aptal olmak istemiyorum ya.
yapacak bir şey.
Böyle aptal
Tamam, ben hiçbir şey yazmaya gerek yok abi. Kalemi getirin abi.
Tamam.
Zaten alnımızda yazılı yani.
Ama hayır, öyle haksızlık olur sana.
Ya tamam, oğlumuzun bence arkadaşlar bu arada performansı için tebrik ediyoruz Ayşe.
Hadi oğlum. Evet ama şöyle bir şey var. Evet, gerçekten.
Tebrik ediyoruz Arda'yı.
Aynen öyle.
Çünkü yaşına göre gerçekten çok iyi bir performans sergiledi.
Yani.
O yüzden aptal yazmamız doğru olmaz. Katıldığı için çok teşekkür ediyoruz Arda'ya.
Zaten İzzet bak sen 9, çocuk 6, tamam mı? Yani 6 kazandı.
Yani bence beni sorgulayın arkadaşlar.
Yani sen bir de mühendissin yani 34. Ay çok güzel oldu İzzet. Böyle bir şey mi yapsak?
Çok güzel.
Ne diyorlar? Dövme. Dövme.
Dövme dövme.
Dövme dövme.
Dövme.
Aynen. Evet, günün kazananı tebrik ediyoruz.
Evet, yarın dövme yaptırmaya gidiyoruz.
Günün gönüllerin şampiyonu Arda. Aldığı puanlardan dolayı tebrik ediyoruz. Ben de ayrıca kendimi tebrik ediyorum.
Şu fotoğraf.
Çünkü yani özellikle geri sarıp ilk iki bulmacayı izlerseniz orada kendim neden tebrik ettiğimi anlarsınız. Bu arada bizlerden desteğinizi sakın esirgemeyin arkadaşlar. Çocuklarım sizlerle birlikte çok hızlı büyüyecekler. Sizlere çok güzel içerikler hazırlayacaklar. Bu kanalda daha yeniyiz. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlarınızı, olumlu olumsuz beğenilerinizi, eleştirilerinizi her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Önerilerinizi de.
Tabii ki önerilerinizi de. O yüzden destekleriniz gerçekten bizim için çok önemli.
Challenge'ları bekleriz.
Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar.
Hepinizi çok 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 seviyoruz. Öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye.
Ay.